Dostlar, ben buradan gidiyorum. Bu ne lan böyle?
Arkadaşlar, bu gece ormanda bir şey gördüm. Ciddiyim. Az önce bir ses duydum. Bu da ne? Rüzgar değil. Yemin ederim rüzgar değil. İşaret fişeği nerede? Sadece miyavla kardeşim.
Dostlar, koşuyorum. Vallahi bir şey geliyor arkadan. Bu iş hiç iyi değil. Dostlar, ağaç düştü. Kim itti lan bunu? Vallahi korktum. Dostlar, bir şey yanımdan geçti. Vallahi bu ayı falan değil. Bu başka bir şey. Dostlar, ben buradan gidiyorum. Bu ne lan böyle? Ya. Dostlar, bu gece buradan sağ çıksam yemin ediyorum kampı bırakıyorum.